Merhabalar sevgili takipçilerim. Çiçekli Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzellerle geldim karşınıza. Yağmurlu, yağmurlu bir günün ardından bu güzelleri sunacağım size. Ve çiçek dikimi yapacağım. Anne ve kızları var bugün. Bu şekilde annesi ve kızları. Burada da yavrulattığım bunun yavrusu bu şekilde. Burada bir kaktüsüm var. Tavşan kulağı. Bunu ayrı bir saksıya koyacağım arkadaşlar. Bunun dikimini yapacağım. Bu da kızları bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Tavşan kulaklarım bol bol yavrusuyla arkadaşlar. Güneşi çok seviyor. Suyu az seviyor bu kaktüs. Bu şekilde. Burada da var. Böyle bir. Sonrasında yılbaşım çiçeğim tomurcuklanmış arkadaşlar. Bu fuşya açıyor arkadaşlar. Bu da açık pembe açıyor arkadaşlar. Tomurcuğuyla birlikte. Bunu geçen hafta dikmiştim. Paylaşmıştım sizinle. Beyaz yılbaşım. Burada da bir beyaz yılbaşım var. Minicik haliyle tomurcuk olmuş arkadaşlar. Burada paskalya kızlarım var. Kırmızı açan. Arkadaşlar bu baharda çok güzel oluyor. Renk, rengi çok güzel oluyor. Burada da pembe açıyor arkadaşlar. Bunun büyük boyutu da var bende. Kırmızı ve pembe açan paskalya arkadaşlar. Baharda çok güzel oluyor bu. İnşallah o açtığı zaman göstereceğim size. Ama yılbaşıları daha çok seviyorum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bu açık pembe. Bu beyaz. Bu fuşya renginde arkadaşlar. İnşallah açtığında da göstereceğim size. Burada da bir tesbihim var arkadaşlar. Tesbih çiçeğim. Şöyle bir göstereyim size. Pardon. Bakar mısınız arkadaşlar? Saçak saçak. Yeni bir eve geçtiğimde güzel bir mekan yapacağım. Bunları güzel güzel sıralayacağım inşallah arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar bunları isterseniz kelle alabilirsiniz. İsterseniz yaprağından çoğaltabilirsiniz. Burada para ağacım var. Çok güzel odunsulaşmış arkadaşlar. Yine tesbih, leş kaktüsüm bu şekilde. Anne ve kızları arkadaşlar bunlar da. Bu sukulentin bebekleri arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bu yirmi gün sonra kökleniyor. Bebek veriyor kendi kendine. Bu güzel annesi oluyor bunların. Bu şekilde üretimde arkadaşlar. Benim bir arkadaşım var çalıştığım yerde. Ona güzel bir sukulent kaktüsler dikeceğim. Hediye edeceğim bugün inşallah. Böyle.
Burada da bir saksım var arkadaşlar. Böyle kırmızı tavşan kulağı. Böyle. Bugün bunlar yağmur suyuyla sulandı arkadaşlar. Şöyle bol bol yavrularıyla. Bugün yapacağım işler, çay posası vereceğim yılbaşı çiçeklerime. Ee, yumurta kabuğu, muz kabuğu hepsinden arkadaşlar karıştırıp vereceğim. Bu güzel kaktüslerimi dikeceğim tekrardan. Şunu göstermek istiyorum size. Bunu köklendireceğim arkadaşlar. Hiçbir şekilde su vermiyorum. Ee, yani su verirseniz çürür arkadaşlar. Neredeyse bir, bir ay su vermem arkadaşlar ben buna. Bu e, baharda çok güzel oluyor. Pembe pembe açıyor arkadaşlar. Böyle şuradaki bir sukulent bebeğimi de göstermek istiyorum. Harikalar arkadaşlar. Çok seviyorum bu güzellikleri. Bugünlük bu kadar. Abone olmanızı istiyorum. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Hoşça kalın.